Günaydın. Bugün 9 Ağustos. Şu anda tam Niksar'ın merkezindeyiz. Saat Kulesi 5.45'e yaklaşık. Şu anda 23 dereceymiş. Bugün benim niyetim sabah şöyle bayrağın olduğu yere Niksar Kalesi'ne çıkmak istiyorum. İstikamet şu taraf. Günümüze mutlu, huzurlu, çok sağlıklı başlayalım ve daim olsun. Kendinize önem verin. Hadi günümüze başlıyoruz. Tam şu yoldan böyle geldim. Kaleye bu yoldan çıkılıyor. Videodan nasıl anlaşılıyor bilmiyorum ama ben şimdiden kaldım soluk soluğa. Bizim Niksar'ın da maşallahı var. Tepe bayır. <laughs> Ben alışkın değilim ama ben zaten az bir yolda yürüyünce soluk soluğa kalırım. Neyse, ayaklara derman ve yürüyüşe devam. Allah'ım sadece insanı tepe bayır yokuş çıkarken yüreğini kabart. Dert, sıkıntı, gam verme. Yağbasan türbesi burası. Şuraya da şöyle çıktım ki <laughs> daha güzel bir görüntü elde edeyim deyin. Bir pıs yok. Yani hiçbir rüzgar yok. Anlı şanlı bayrağımız bile öyle asılı. Şurası da Yağbasan Medresesi. Bizim burada Rumların döneminde asıl yerleşim Rum yerleşimidir. Ta Bizanslara değiniyor bizim buralar. Hep zeytinlikmiş. Yağ basarlarmış burada. Sabun falan elde edilirmiş. O gelenek neden yok edildi? Açık olsaydı şunun şurası teras. Orada aslında tek tük zeytinler var bu aşağıya doğru bakarken ama şu anda buradan görüntü alamıyorum. Belki açıksa içeri gireriz ama hiç tahmin etmiyorum. Demin de dediğim gibi şu an 6. 6'da neresi açık olacak? Hangi görevli olacak? İşte. Şurada şu büfenin çardakları var.
Bir de şöyle göstereyim size. Böyle sakinliği, huzuru gezerken çok seviyorum. Aslında genelim öyle de <laughs> bazen kaçınılmaz oluyor. Ama bakın böyle sakin, kimse yok. Birileri olsaydı ihlale gireceğim diye çekemeyecektim. Utanacaktım. Ama böyle <laughs> yapraklara gel, yapraklara. Bakın. Evet, kapısı kapalı. Durdurup okuyabilirsiniz. Şöyle biraz 3-5 saniye çekeyim. Şurada da QR kodu var. Da bu da o yıllara değinen, tabi temizlenmiştir. Bakın normalinde buradan çıkılıyor. Benim geldiğim tarafta şu taraftan da arabayla iniş yapılıyor. Ben o taraftan geldim. Bu yolu biraz <laughs> kaçırdım. Burası daha bayır olduğu için arabayla gelen çok oluyor da yürüyerek benim gibi <laughs> aklıyla zor olan galiba geliyor. Bakın şimdi burada da yol boyu kazıntılardan kalan sütunlar falan var. Acaba şurada zamanında değirmen gibi bir şey miydi ki? Yazmıyor da neyin ne olduğunu. O yüzden ben böyle eski kalıntıları çok merak ediyorum. Geçmiş var, yaşanmışlık var. Acaba ne yapıldı? Şu an ne anlama gelir misal? Çeşme kolu muydu ki acaba? Süslü. Ne güzel işlenmiş.
Ay köpekler var. Ben daha devam ileriye gidemeyeceğim. Bir şey yaparlar mı ki ondan da bilmiyorum ya. Yanımda bir şey de getirmedim. Sakinleştireyim deyin. Arkadaşlar ben burada galiba keseceğim. 2 sene öncesine kadar bu salıncaklar yoktu. Şurada bakın salıncak falan kurmuşlar. Çok güzel. Arkası çok güzel çamlık. Böyle bir kale gibi bir şey var orada. Hep dağılmış ama hamammış zamanında. Ama bir sürü köpek var. İnsandan daha kötü olamaz ya diyorum ama yine de bayağı geldim. <laughs> Korktuğum halde. Neyse konuşarak cesaret bulayım. Günaydın kedim. Sana da günaydın. Bakın buralarda böyle kafe gibi bir şeyler var. Ailecek gelip oturabilirsiniz. Bakın burayı diyorum ama onun içine girmeyeceğim. Belki köpekler oradadır. Şurayı bir çıkalım yukarıya. Ben de ilk defasında çıkıyorum. Burayı da böyle bırakmışlar akşamdan. Bizim geldiğimizde genellikle hep öğlen vakti falan oluyordu. Ve hep dolu oluyordu. Şuranın görüntüsüne bakın ya. Geri dönüşe geçtim bile. Şurada o kırmızı şapka var ya, oraya kadar gittim. Daha da yukarıya çıkamadım arkadaşlar. İnşallah bir dahakine diyorum. Bakın bunlar hep yerleşim. Yerleşimmiş galiba, ev gibi bir şey falan. Neden daha devamı yapılmadı ya da korunmadı bilinmiyor işte. Bizim Niksar da 1A deprem bölgesi. Yani fay hattı iyi geçiyor altından. Acaba bodrum kat olarak gibi bir şey mi kullanıyorlardı ki zamanında? Neyse, hadi Semra. Aşağıya inelim. Hazırlanalım.
Zaten bizimkiler daha kalkmamıştır. O ayrı bir konu. Bugün yola çıkacağız. Sadece Niksar'a geldik geleli. Mahmut'un hastalandığı o gece. O gün sadece çıkmadım. Yoksa her sabah yürüyüşümü aksatmadan yaptım. Sonucunda belirli bir yaşımız var. Organlarımız iyi çalışması lazım. Belirli bir şeye beş kalayız. <laughs> Sonra buraya da dikkat ikazı vermişler. Dikkat ederekten geçelim. Şuranın güzelliğine bakın ya. Ha, lavabo varmış burada. Hiç dikkatimi çekmemişti. Kaleden inerken şu görüntüye bir bakın arkadaşlar. Burası da hemen kalenin arkası. Arabayla, ayaklarımızla yürüyüş yolu. Biz şöyle aşağı ineceğiz. <laughs> Kıvrımlı kıvrımlı yollarda. Bayrağımızın olduğu yer kaleydi. Şimdi onun alt tarafında merkeze indik. Baksanıza şu güzelliklere. Bakın ya. Nasıl böyle severim tarih kokulu yerleri, yaşanmışlıklar. Ay şuralardan nasıl insanlar geçti acaba? Sen konak mıydın acaba? Belediye şimdi burası. Hemen polis müdürlüğünün önü.
Kafeler açılmış. Sokaklar yıkanıyor bazı kişilerin. Şöyle araba gelmiyorken yoldan geçelim.
Yok, bir şey oldu. Burası şişkin kızım. Kenarı.
Şunları alsak da mı olmuyor?
Mahmut, şunları al, onu buraya koyalım. Ha, şunları.
Bir de ne kızım ver şey. Ver kızım.
Ver kızım bana.
Bunları al o şey.
Arabamız yükünü alıyor.
Onlar battaniye değil mi?
Kız Sendi Hanım. Duruyor mu daha orada?
Hı.
Çekebiliyor musun? Sen al çek. Aa! Tamam tamam, ben aldım, ben aldım. Kız Sendi Hanım. Bunlar Niksar'a has kavak ağaçları. Gerçi dünyanın her bir yerinde var da. Şimdi Mahmut'un dedesinin tarla diyorduk biz buraya. Bağ evi. Yabancılar girmesin diye dede vefat etmeden öncesi bu yoktu. Babam korunması diye yaptı. Çünkü başlarına bir iş gelmişti. Ben şu tellerden geçeceğim. Sen beni çekiyor musun?
Tellere niye gitti?
Açabiliyor musun öyle? Ha, kapı yapmışlar. Ben de sadece çit yaptılar zannettim. Şuradan da geçerim. Dur dur, açma.
Dur Allah Allah.
Aç. Dur dur, bozma baban yaptığını.
Dur dur dur.
Dur. Dedenin o gördüğünüz o arazide olduğu gibi hep kavak ağacı vardı. Bu sene başında kesildi. Şimdi düşünüyorlar oraya ne yapsak diye. Korona döneminde dedemle babaannem bu evde kaldılar. Sincaplara bakın. Ağaçta yürüyor görüyorsanız. Nasıl güzeldi, nasıl şenlikti burası dedem yaşadığında. 2-3 günümüzü burada geçirirdik. Ama her yer garipsiyor. Ne kadar da Murat babamla Gülten annem baksa da eski şeyin eski tadını vermiyor işte. Fındıkları da göstereyim size. Bin bir türlü meyve ağaçları var. Bu sene işte size diğer vloglarda da söylemiştim. İçim kabardı. Buraya don vurduğu için meyve olmamış. İşte Bunlar da fındık ağaçları. Dedemin fındıkları koskocaman olurdu. Büyük büyük yani dıgıl fındık değil. Bayağı büyük büyük. Aa, yere olmamış bir fındığı. Bakın bu kabuk yarı değil mi? Belki bütününü gösterebilirim size. Bir yarısı bu kadar büyüklükteyse düşünün yani. <laughs> Bir bütün fındık olunca ne kadar olabilir? Bu fındık ocaklarını babaanne, büyük babaanne iyiyken Gülten annemden babaannem toplardı. Biz üstlerine geldiğimizde biz yardım ederdik ama bizimkisi ne? <laughs> Sepette çerez. Genellikle ikisi toplarlardı. Babaannenin öyle hasta olduğuna bakmayın. Oo, dağları deviren insanlardı. Şu mısır Mahmut Bey, o mısır tarlasının orası da dedengilin miydi? Oraya geçen ya da sınır orası mı?
Ha, orası sınır.
Sınır orası.
Hı?
Şimdi
Hı, sınır.
Aa, elma armut. Ayva ayva. Şöyle boş arazide bastığım yere de dikkat edeyim de çünkü fındık yılan olabiliyor. Boş arazi sonucunda fazla gitmeyeceğim. Ateş yakmışlar oraya. Orada da bir amca çalışıyor. Ay ay ay.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Böl böcekten kurtarmak için bir dahaki hasata hazırlık yapıyorlar işte. Mahmut Bey çok duygulandın değil mi?
Ya.
İnek oturdu şurama.
Dedem olsaydı.
Öküz oturdu. Bakın. Olmayanlar kendisi düşüyor. Peşi Mahmut Bey'in de peşinden düştü zaten. Neyse biz biraz duygumuzu baş başa yaşayak. Çocuklar da biz arabada kalacağız. Öyle görmek istemiyoruz dediler ama patır patır peşimizden geldiler. Burası Tokat Niksar arasında Musa Pınar. Şimdi size buradan Niksar'ı gösterelim. Ondan sonra yolumuza devam. Şu ovaların güzelliğine bakın. Bulutlar yanıltmasın, yanıltmasın. Hava çok güzel. Yağmur yağacakmış gibi gözüküyor ama belki bizim köyler sisli dumanlıdır.
Sisli dumanlı bizim köy.
Aha. Belki serindir ama belki de çok daha sıcaktır Niksar'a bakaraktan, hiç bilinmez. Bizim köyün güneşi çünkü yandığını da anlamıyorsun.
Niksar'a kuş bakışımız.
Evet. Şurası şöyle olduğu gibi Niksar. Bak bu da ovaları, köyleri.
Şurası da
Neresi?
<laughs>
Kör. Sen göster bana. Ha.
Şurası da bizim köyümüz. <laughs>
Ha evet. Niksar şurası şöyle, onun üstü de biraz arkası bizim köyümüz. <laughs> Mahmut hasta olmasaydı arkadaşlar bizim köyün yaylasına falan çıkacaktık. Ama Evet, daha farklı yerlere götürecektim sizi ama ilk başta her zaman ne diyoruz?
niyetimiz başkaydı.
Sağlık, huzur, mutluluk. Şimdi yol alalım. Gideceğimiz yerlere gidelim. Yine hala Musapınar'dayız. Piknik alanında. Şöyle şeftaliler falan var. Ovalara bakıyor. Dışarıdan yemek getirmek yasakmış. Ha, o zaman büfe gibi bir yer var galiba. Biz hep genelde bu saatlerde olduğumuz için burada hiç kimseyi görmedik. Bizim gibi tepeden kuş bakışı bakmak için gelenler oluyor <laughs> genellikle. Ha, burada çoluğunuzdan çocuğunuzdan yani oynayabilirsiniz dikkatli şekilde. Ama şimdi gerçekten şöyle çıkayım. Geldiğim yoldan değil de şöyle çıkayım. Ama şimdi gerçekten yol alalım. Şöyle. Burası Tokat'a gidiyor bu taraf. Şöyle. Bu taraftan da bizim memlekete, yani anamızın babamızın memleketine, onların sayesinde bizim de. Ama tüm dünya bizim değil mi? Hadi hayırlı yolculuklar. Dönekse'den sonra Tokat'a geldik. Ben bu vlogu burada kapatmak istiyorum. Göreme'de tekrardan yeni vlog açmak istiyorum. Hem burayı uzatmayayım hem de orada yeni bir manzara, görüntüler, yeni bir konu olsun işte. Kendinize iyi bakın. Mahmut Bey, Tokat'a geldik. İstikamet nere? Göreme'ye kadar. Söyle, anlat. Ha, çocuklar da gözükmek istemiyor arkadaşlar. O sebeple.
Yıldızeli, Yıldızeli'den.
Az dur sana ben konuşayım ya. Aa.
Hem anlat diyorsun.
Neyse oyuz işte. Yani herkesin evinde olduğu gibi hiç şey yapmaya, senaryo yapmaya, evet, senaryo yapmaya yok.
Montaj yok. Montaj yok.
Ana çocuklarımı göstermiyorum. İstemeyene ihlal yok. Şimdi ha şurayı da göstereyim size. Hemen şöyle şelaleyi görüyor musunuz? Ama yapay tabii ki.
Şimdi ışık hızıyla şu tarafa çevireyim. Şimdi şurada Tokat kanalı gelecek. Kolumu da çekersem iyi olacak. Hem de vlog uzamama amacıyla burada keseceğim arkadaşlarım. Şimdi anlat Mahmut Bey. Tokat'a geldik. Göreme'ye kadar nereden geçiyoruz?
Tokat'tan Sivas istikamet.
Sivas, Yıldızeli.
Yıldızeli. Oradan neydi?
Neydi? <laughs> Bütün dostlarımıza, oradaki dostlarımıza selam olsun. Ya da olacak tüm dostlarımıza.
Gemerek'ten Kayseri.
Gemerek, Kayseri.
Ondan Kayseri istikameti. Ondan sonra Ürgüp.
Hah, Ürgüp. Ürgüp'te yeni kanalda.
Ürgüp'ten ondan sonra Göreme.
Evet. Ürgüp. Ne? Göreme. Orada Hacı Bektaş'a gitmek istiyoruz. Ondan sonra yeni vlogumuza görüşme dileğiyle. Sevgiyle, saygıyla, çok da sağlıkla kalın. Görüşme dileğiyle. Bay bay. Opet'ten de yakıtımızı alalım. Devam. Bay bay.
Baba mühir.